Kaç çocuğun var?
İki.
İki tane çocuğunu buraya getirirsem Allah'ın izniyle Müslüman olur mu?
İki. Olur.
Söz mü? Müslüman olacaksın mı? Söyle. Evet, hayır. Geldi mi çocuklar?
Geldi.
Buradalar değil mi? Tamam. Hadi şimdi Müslüman ol. Niye kızıyor?
Sinirlerine çıkmak istemiyor için.
Ha?
İçinden çıkmak istemiyor.
Ama içinde durması haram. <clears throat> Selamünaleyküm ve rahmetullah. Şimdi bir hastamızın evindeyiz. Ben üçüncü kattayım. Burada rukiye yaparken aşağıdan birisi e, krize girdi. Biiznillah onu alıyoruz yukarı, tedavi edeceğiz. Allah'ın izniyle. Getir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu da eskiden bayılıp düştüydü.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Getir.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel gel gelmezsin.
Gelme, gelme, bir şey yok değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Gel.
Heh, otur da abla buraya.
Gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Yok.
Otur. Tamam, otur. Besmele çek.
Tamam, bırak kendine. Bismillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Şimdi konuşturmaya çalıştım, şimdi aşağıda bağırmaya başladı.
Cin bırak kızı. Cin bırak. Bırak kızı. Bak bırakmazsan sana zarar verir.
Tamam.
Bırak kızı.
Oy.
Bırak.
Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Bırak kızı.
Oy, kalbim
Tamam.
Kızı bırak. Bak. Tamam, bir şey yok.
Anne çocuklar korkmasın ya, çıkın.
Tamam tamam anne anne.
Korkacak bir şey yok.
Çıkın bir, bir çıkın dışarıya.
Tamam. Boşaltın içeri.
Elin kanamış.
Bırak kızı. Sen erkek misin dişi misin?
Anne ağlarsa çıkartır hoca bak. Ağlama.
Erkek misin dişi misin? Söyle. Söyle erkek. Niye geldin buraya? Söyle. Ha? Bırak bırak bırak. Sen niye geldin bu kıza? Söyle. Niye geldin?
Ha.
Bak Kur'an okurum zarar görür. Bismillah, elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin, iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, ihdina sıratel müstakim, sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim veleddâlin. Amin. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis-semâ. Anahtar da. Fis-semavati ve ma fil... Niye buradasın? Bu kızın içinde niye varsın sen? Ha?
Otur.
Bayılıyor muydu bu abla?
Aşağıya düştü kendini.
Yok, önceden.
Evet.
Küçükken çok bayılırdı.
Küçük var, bayılması
Tamam, sen eskiden
Oturuyor.
da var onun.
beri mi varsın burada? Söyle.
Evet.
Sen konuşan cin misin?
Şöyle.
Ha?
Konuşan cin misin sen? Konuş oradan. Konuş. Bırak kızı bak. Bırakmazsan sana zarar veririm. Niye varlar bunda? Sen erkek dişi nesin? Erkek misin dişi misin?
Kapat.
Söyle.
Kapat kapat.
Erkek misin dişi misin? Tamam. Sakin olun. Sakin ol. Erkek cinsin. Niye geldin bu kadına sen? Bu kadına niye geldin? Söyle. Niye geldin? Söyle. Bak söylemezsen zarar vereceğim. Söylersen size yardım edeceğim. Büyücülerden sizi kurtarabilirim. Büyücüler sizin çocuğunuzu aldıysa, ailenizi aldıysa kurtarabilirim. Aldı mı? Tamam. Benimle konuş, size yardım edeyim. Tamam mı? <clears throat> Büyücü akrabalarını mı aldı senin cin? Neyini aldı? Ama bak ağlamaz, benimle konuşmazsan sana yardım edemem. Neyini aldı büyücü? Büyücü çocuğunu mu aldı? Anneni mi aldı? Eşini mi aldı büyücü? Tamam. Eşini kurtarmamı istiyor musun? Tamam, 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 tamam. Tamam. Müslüman olursan sana yardım edebilirim. Tamam. Tamam mı? Korkma. Müslüman ol, eşini kurtarayım. Tamam. Söz veriyorum bak, eşini getireceğim buraya Allah'ın izniyle. Tamam mı? Hadi. Bak Allah diyor ki Allahu veliyyullezine amenu yukhricuhum minez-zulumati ilen-nur vellezine keferu evliyâuhumut tâgûtu yukhricunehum minen-nur ilaz-zulumati ulaike ashabun nâr hum fîhâ hâlidun.
Tamam tamam geliyor. Geliyor. Arkadan geliyor, arkadan geliyor.
Eğer Müslüman olursanız, Müslüman olursanız Allah sizi kurtarır.
O da geliyor, o da geliyor. Tamam.
Tamam? Müslüman ol.
Tamam.
Müslüman ol, Allah seni kurtarsın. Büyücünün yanından büyücünün yanından çocuğunu getireyim, tamam mı?
Kızım bismillahirrahmanirrahim.
Müslüman olacaksın. Söz mü? Ha?
Kapını bırak Buyurun.
Söz mü? Tekrar gel buraya. Bismillah. Aynama tekunu ya'ti bukumullahu cemi'a innallahu ala kulli şeyin kadir.
Telefonu
Cemi'a innallahu ala kulli şeyin kadir. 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 Müslüman olursan eşini kurtarabilirim. İstiyor musun Müslüman olmayı? Ha? Dinleme onları. Allah'a sığın. Allah'ım bunu koru. Amin. Büyücülerin buraya bakmasına, sihir yapmasına izin verme. Amin. Müslüman olursan eşini kurtarabilirim. Hadi Müslüman ol. Eşhedü.
Nerede?
Eşhedü. Korkma, bir şey yapamazlar. Müslüman ol. Eşhedü.
Bilmem dedi kendi çalışıyor.
Eşhedü. Eşhedü.
Bilmem diyor.
Hadi la ilahe illallah de.
Bilmem dedi o.
La ilahe illallah.
Hoca geldi, okudu, bu sefer ikisi de çıktı.
La ilahe illallah de. Bak sen Müslüman olmazsan sana yardım edemem. Müslüman ol. Abla sıkma kendini. Bırak konuşsun. Cin yukarı gel.
Müslüman olacaksın mı cin? Erkek cin. Ha? Olacaksın mı Müslüman? Müslüman olursan eşini kurtarabilirim. Tamam mı? Olacaksın mı Müslüman? Bak bu kadına eziyet etme. Müslüman olacaksın mı? Sallallahu aleyhi ve sellem. Ha? Müslüman olacaksın mı? Söyle. Evet, hayır. O zaman, o zaman kurtaramam seni. Bak Müslüman olmazsan kurtaramam. Müslüman ol, eşini buraya getireyim. Müslüman ol, eşini buraya getireyim. Tamam mı? Tamam mı? Sen bu kadına niye geldin? Öldürmek için mi? Öldürmek için geldin. Bundakiler niye var? Bu kızdaki kızın adını? Niye var onlar? Ha? Söyle. Seni kurtarabilirim.
Hocam konuşturmaya çalışıyordu.
Gel İslam ol, Müslüman ol. Tamam?
Ee, gelmeye başladı.
Tamam mı?
Bir baktım aşağıdan çığlık geldi.
Müslüman ol, tamam mı? Müslüman ol, eşini kurtarayım.
Aşağı inmiş. Ne zaman indi? He.
Allah'ım Müslüman olursa buna vereceğin nimetleri buna göster. Amin. Bismillah, la ya'lemu men halak ve huvel latiful habir. Ala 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 ya'lemu men halak ve huvel latiful habir. Müslüman olursan eşin buraya gelebilir. Gel Allah'a kabul et. Sen Allah'a inanıyor musun cin? Ha? Allah'a inanıyor musun? Evet, hayır. Tamam. O zaman Allah'a tevhid et. Seni büyücülerden kurtarayım. Tamam? Söz veriyorum. Kurtaracağım seni Allah'ın izniyle. Ama benimle konuşmazsan sana yardım edemem. Konuş benimle. Allah'a inanıyor musun?
Evet.
Tamam. Büyücünün yanında eşin mi var senin? Eşin mi var büyücünün yanında?
Evet.
Çocuğun? Kaç çocuğun var?
İki.
İki tane çocuğunu buraya getirirsem Allah'ın izniyle Müslüman olur musun?
Olur.
Söz mü? Tamam. Geldi mi çocuklar?
Geldi.
Buradalar değil mi? Tamam. Hadi şimdi Müslüman ol. Ki Allah gönderdi. Eşini de kurtarırım aynı şekilde. Aynı şekilde eşini de kurtaracağım. Tamam? Tamam mı?
Tamam.
Güvendin mi bana?
Tamam.
Güvendin mi?
Tamam.
Hadi eşhedü.
Tamam.
Eşhedü. Ona da söyle kızı sıkmasınlar.
Eşhedü.
Ben kötü, kötü, kötü değilim bak.
Bakın.
Söyle. Ha.
Öyle kötü değil.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed'in abdühü ve Resulü.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür.
Kalple mi iman ettin, dille mi? Söyle.
Kalple.
Elhamdülillah. Rengin ne şu an? Rengin ne şu an cin? Söyle. Rengin ne?
Ah, yeşil.
Önceden neydi?
Kırmızı.
Tamam. Pişmansın değil mi?
Evet.
Elhamdülillah. Hadi şimdi eşini de getirelim buraya.
Hadi.
De, ben, şimdi ben okuyacağım. Eşinle arana kapı açılacak. Tamam mı?
Tamam.
Eşini İslam'a davet edelim. Hadi.
Tamam.
Bismillah. Eşin duyabiliyor mu seni?
Evet.
Eşine de ki Müslüman olursan seni kurtaracağız de.
Müslüman olursan seni kurtaracağım.
Bak ben Müslüman oldum. Çocuklarımız kurtuldu da. Buradalardı.
Bak ben Müslüman oldum.
Heh.
Çocuklarım kurtuldu.
Müslüman olsun. Büyücü bir şey yapamaz. Korkmasın büyücü. Kabul ediyor mu?
Evet.
Tamam. Bu cinin eşi yansı buraya. Yansıdın mı? Gel bu kızın dilinden konuş. Sen misin? Eşi misin? Tamam. Seni neyle bağladı büyücü?
Bilmiyorum ki.
Hapis mi etti oraya?
Evet.
Tamam. Hadi Müslüman ol, seni buraya çekelim. Hadi Bismillah. Kalbinle ve dilinle eşhedü eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasul.
Bismillah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Allah'tan başka ilah yok.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Muhammed kulu ve Resuludur.
Muhammed kulu ve elçisi.
Tamam. Rengin tamamen dönsün, söyle bana.
Alo.
Ne oldu rengin?
Alo.
Tamam. Şimdi seni çekeceğim, tamam mı inşallah?
Tamam.
Buraya gelince söyle. Bismillah. Geldin mi buraya?
Geldi.
Betül'le Tülay.
Büyücüden kurtuldun.
Kurtuldum.
Tamam.
O da gelsin.
Siz Tamam.
Betül'le Tülay.
O da gelsin.
Buna, bunu kim göndermiş buraya? Bu kızın içine.
Bilmiyor.
Bu boynunda muska yok değil mi bunun?
Yok yok.
Hiçbir şey yok. Tamam. Kim göndermiş bunu? Bak ona ben zarar verici değilim. Korkmasın. Söyle ona. Niye kızıyor?
Sinirlerine çıkmak istemiyor içinden.
Ha?
İçinden çıkmak istemiyor.
Ama içinde durması haram. Bak içinden çıkarsa dur. Bağ, bak. Bağırmasın söyle. Bağırmasın.
Bağırma, sus.
Bir şey söyleyeceğim. Bağırmasın.
Sus, sus bir şey. Çek, sus, sus, sus.
Bak cin, Müslüman olursan Allah sana buraları verecek bak.
Gel. Gel.
Müslüman olursan Allah sana buraları verecek.
Olacak, gel. Gel yanıma gel.
Bak gör buraları Bismillah.
Ah.
يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من نعيم لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. Buraları beğenmiş mi?
Hı, beğenmiş. Ama yanıma gelsin.
Tamam gel buraya.
Gel.
Betül.
Gel.
أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Betül'ün yanına gel kızım. Betül yanına gel. Yok Betül geldi ya.
أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Ya Allah bismillahirrahmanirrahim.
Bak şu an bu kendinde değil, tamam. Anladınız mı biraz olayı? Heh.
Otur. Otur.
Şimdi sen cin buraya niye gelmiş bu? Sevmiş mi? Nazarla mı gelmiş?
Nazar.
Nazarla gelmiş.
Nazar. Nazar.
Dini ne bunun? Bu kıza ne, ne yaptın sen bu zamana kadar?
Oh.
Ha?
Ne yaptın?
Eziyet ettin. Tövbe edersen Allah seni affeder. Tövbe edersen Allah seni bağışlayacak. Tamam mı? Tamam mı? Hadi gel Müslüman.